Evet, şimdi size Miami Beach'te nasıl trolley kullanabiliriz? Ücretsiz olarak binebilirsiniz. Bunları anlatacağım. Otobüsler de var. Otobüsler iki nokta yirmi beş dolar. Ee, Uber'le ortalama on dolara in, gidebiliyorsunuz çoğu yere. South Beach ile North Beach arasındaki gibi kısma. Şimdi bu troleylerde renkler var. Bu renkler bulunduğunuz bölgeyi seçiyor. Collins Caddesi dediğimiz her cadde, şöyle göstereyim. Mesela turuncu. Turuncu on yedinci caddeden başlıyor. Bu şekilde on yedi, yirmi dört, yirmi beş hop gidiyor ve dümdüz devam ediyor. Buralarda bir boşluğumuz var. altmış beşinci caddeye gidiyor ve devam ediyor burada. Biz şimdi mesela on yedinci sokaktaydık. Şey, street'teydik daha doğrusu. on yedinci caddeden geldik. Şu an otuz birinci kısımdayız. Bunlar yeşiller Middle Beach ve yönlerini gösteriyor. Buradaki beach'e gidebiliyorsunuz. South Beach morlar. South bölgesi burası. Yaklaşık olarak yani yirmi üç Street'e kadar olan kısım. Bu kısımlar burayı dolaşıyor. Biz buradaydık. Ee, aslında şu Lincoln Road'daydık, az önce çekmiştim. Buradan yürüyüş yürüdük. Burada değiştirmem, değiştirmemek için yürüdük ve buraya geldik. Buradan da devam ettik ve ücretsiz olarak otuz bire geldik şu an. Ee, burada Collins Express'te kullanabilirdik turuncuyu veya Middle Beach'te kullanabilirdik. İkisi de aynı noktadan geçiyordu ve bizi otuz bire getirecekti. Veya kırk bire gideceksiniz, örnek veriyorum burası. Veya North Beach'e yukarıya gideceksiniz. Neydi? Maviydi. Geldiniz turuncuyla belli bir bölgeye kadar maviye bindiniz ve maviyle North Beach'e doğru gidebiliyorsunuz. En baştan değiştire değiştire en uca kadar, yani South Beach'ten değiştire değiştire North Beach'e kadar devam ediyorsunuz. Zaten Collins ve Washington e, caddeleri de burada. Bunlar birbirine paralel ve e, aralarında yürüyüp geçtiğinizde sokaklarda dikey olarak gelmiş oluyor. Çok kullandık biz. North, West, West ve South olarak zaten belirtmiş. Çok kullandık ve bunu da paylaşmak istedim sizlerle. İşinize yarar belki Miami Beach'te. Sevgiler.